Sürekli getiriyor gene.
Arkadaşlar, oyunumuza başlamadan önce sesler gelebilir. O yüzden özür dilerim.
Aynen Suat'a Suat attı bana.
Şimdi başlıyoruz.
Ondan baktık. Bindi şeyimiz, paramız Suat aramış Recep'i.
Ay, kızım ya. Sen niye bunu...
Almışken parayı ver de al üstüne yüz bin lirayı mı yok ben demiş demiş.
Ay, of. Kızım diyorum ya, aklımı karıştırdın.
beş yüze bak o zaman madem tamam demiş.
Minik cüce.
Hani daha iyisini olur sonra satman da kolay olur.
Hop, sen kime cüce diyorsun? Geç buraya. Geç, geç.
Değerlenir araba diye.
Allah Allah.
Aynen. Ondan beş yüz bakıyor gari şimdi de.
Tamam tamam ya.
İnşallah işe yarar böyle.
Güzel yaptırdın değil mi? Kızımın odasını. odasını. Ee, bakarsın görarsın değil mi kızım?
İyi gari oynaştır bakayım kumandanınızla.
Evet. Biz yemek hazırlıyoruz, tamam. Ha, neyse.
Doktor nerede krem de
Ne? Böyle mi hazırladın canım kızımın odamı, odasını? Eyvah. Yok amca, ben bu yerleri toplayayım.
Doktora krem verdiyse kremle azıcık ovalayın gari gitme bir yere.
Gelir misin? Dediğine gelir misin amca? Baba de. Baba. Tamam hadi gelirim. Tamam mı? En azından bezler koymuş. Bezlerle üşür ki bu kız. Allah Allah. Sen ne biçim hazırlıyorsun ya çocuğun odasını? Gel kızım.
E çıkın, çıkın gelin bora.
Hop şöyle. Ne olmuş yani şöyle koysan.
E çıkın gelin bora. Ne iş yoksa önlerdeyseniz. Hmm. Ha doğru on beşinde onlar gelmiş.
Makarna da koyayım. Elma da koyayım kızıma. Bunları ışı, ısıtarak yiyelim.
Dur. Aynen.
Hop.
Ya onlar yeni aldı zaten. Suat'ın öyle şeyi yoktur. Arabayı çok didikler, çok bakar.
Ay alamadım ha.
Hiç aklıma gelmemiş.
Hemen ocağı da yakalım.
En başta sordu desem olacakmış.
Tamam, bekleyelim. Yemek oluyor.
İbo abiye derim gidip gidip şey atıyorum.
Kızıma da verdin, aldın mı?
Sembol Suat'a dedim sembol attım birkaç tane.
Ne diyor bu ya? Kızım kızım. O senin kızın değil bir kere.
Şey sen illa dedi ziraatçı karısı olduğunu mu belli edeceksin dedi.
Bu kızı, bu senin kızın.
Sembol neymiş bir kadına dedi. Duruyor buluruz biz sana dedi. Tamam dedim ben de bir bak bakalım dedim. Ben bir ay gibi uğraşıyorum ben arabayla anlamayayım dedim.
Tamam.
Modeli güzel gelen bana iyi geliyor dedim ben. O da ben bulacağım sana tamam dedi.
Kızım da kızım.
Bugün iki tane atmış işte.
İşte biri kızım da kızım. Kahve istiyor mu?
Hmm, inşallah.
İstiyorum. Anne ben de istiyorum.
Nere?
Anneciğim sana kahve yasak, su veririm. Ver anne de ne oldu?
Hani şeyde şehir hastanesine dişçiye geçeceğiydi.
Ya sinir oldum ya.
Ta oradan geldiğinden beri diş ağrısıyla mı uğraşıyor?
Kızım da kızım. Ne bu senin kızından çektiğin? O senin kızın değil ki.
Gitmedin mi anne dişe?
Önce ben şunda. Anne bana niye kızıyorsun? Al şunu da. İç.
Ta buradan gittiydi dişiyle ağrıyla.
İç. Al bir tane daha. Su iç.
Ben orada bakıtırım dedi. Recep orada götür, götüren hadi Özel'e de götüren dedi.
Ye sen de.
Gitmedi.
Bak. Minik bebek.
E işte.
Ay ay ödüm koptu efendim.
Hiç canınızın kıymeti yok ha.
Gel bize gel.
İyi bakalım.
Hmm, hmm.
Tamam.
Ay, otur şuraya otur.
Aynen inşallah. Tamam bakalım.
Otur.
Hadi iyi akşamlar, hadi görüşürüz.
Bak yeni aldık çocuğu. Bak çık çık git, kovacaksın. Kov, kovuluyorsun. Kovuluyorsun. Çık git. Çık git. Çık git. Ya. Ya. E benim evim bak git. Ya. S da. Of ya. Çok soğuk. O zaman sana klima getireyim. Hı. Şimdi oldu mu? Ha? Oldu mu? Oldu mu? Bak şimdi. Oldu mu? Hı? Uf, tamam ya. Geç otur şurada. Otur. Tamam otur otur. Sana da bir yemek getiririm. Al sen bunu canım. Bunu da iç. Teşekkürler. <laughs> Ona da çok kızgınım ya. Bir tane şu, şu ge su getireyim de görsün günü. Al şu suyu iç. Soğuk getirdim bile bile. Ver. Allah Allah. Manyak mıdır nedir ya? Tamam sakin olayım. Ha. Allah orada kutu.
Ben kendime yemek alırım. Yoğurt çok güzel. Yoğurta benzer çok şey çok güzel. Abla. Abi. Abi abi. Efendim? Ne oldu? Uf, midem bulandı. İyi, çok kötü. Abi gerçekten. Neyse. Hmm. Abi içinde böcek vardı gördüm. Şimdi o bunu yer diye böcek mi koymuş? Şimdi ben ona gideyim de sorayım. Şöyle şunu da alayım. Bu en serti. Şimdi bunları vurayım ona. Al al al. Al al. Hı, görürsün gününü.